Herkese merhaba arkadaşlar. Diye başlamadan önce abone olmayı unutmayalım. Gel. Prenses gel. Gel buraya bakayım. Şimdi ben danayı bağlayacağım arkadaşlar. Böyle ahırda video başlatmak istedim. Hem inekleri size göstereyim dedim. Böyle ahırın içinde gece saat 8 mi 7 mi bilmiyorum şu an, bir bakayım. 6'yı 11 geçiyormuş. Böyle erkenmiş daha. Şu danayı bir bağlayayım, tekrar videoyu başlatayım. Evet. Danayı bağladım. Sabah deyin ahırları süpürdüğümüzde dışarı kaçmasın. Şimdi de bağlıyorum. Çok süt emerse tokanır diye. Böyle bu ahır yeri iyi. Yalnız şu inek yatıyor arkadaşlar. Danalığı dışarı geliyor. Benim şu ineği kaldırmam lazım. Arkadaşlar bu inek biraz sıkıntılı. Danası içinde çok büyük. Erken teşhis koymasam dana atacak arkadaşlar. Kovanını böyle oraya vermiş. Bu yani dediğim gibi yoksa dana atacak. Gece çok sık gelip buna bakıyorum. Ağır bir şekilde hep yatıyor. Yoksa dana atar arkadaşlar. Danalığı dışarı geliyor danayla. Bu ineğimiz de yakında doğuracak. Bir tane öbür akırda doğacak. Şöyle inekleri içine geldik. Daha köpeklere ekmek vermedim. Şimdi köpeklere ekmek vereceğim. Biraz burgur murgur maya pişirdim. Keçilerden geldim. İneklerle işim bitti. İneğe böyle sık sık bakıyorum. Köpekler nerede? Mişa'yla şey burada. Şivan. Bugün biraz böyle gece çekimi olacak. Ekmeklerini vermemişim arkadaşlar. Vereceğim.
Şimdi vereceğim de arkadaşlar, verdiğim anda çekimi nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, işte pişirdiğim burgul bu. Böyle 3-4 paket var herhalde. 2 paket mi? 3 paket karıştırdım öyle. Yani poşetin içine dökmüştüm. Öyle pişirdim. 2 saat 3 saattir böyle. Şimdi bunu köpeklere vereceğim. Burgul bir de ekmekle karıştırıyorum, yal yapıyorum. Öyle köpeklere veriyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu vereceğim de. De güzel içine koyacağım. Öyle vermem lazım herhalde. Suyla muyla mı yapayım? Yal yapacağım herhalde ya. Kepek unuyla mı karıştırayım? Böyle yetmez hepsine. En iyisi öyle yapalım. Evet arkadaşlar. Şöyle ekmekleri çuvalda burada. Acaba sade mi versem ya? Burgul baya çok ya. Yal yap, kemikli bir de. Köpeklerin kazanı bu arkadaşlar. Bu kazan dolu su veriyorum köpeklere. Yal da o. Burada böyle balyalar var. Ot mot var. Yemler var ineklerin. Şimdi bunu kürek getireyim. Köpeklere dağıtayım gitsin ya. Boş ver. Bunu sade yeseler öyle daha iyi olur. Bence de en mantıklısı öyle. Kararsız kaldım arkadaşlar. Yallan mı yapayım yoksa sade mi vereyim? Sade vereyim. Doymazlarsa bir de bu ekmeği de vereyim. Yarın da yağlı ekmek veririz. Köpeklere verdim arkadaşlar. Böyle birisini orada bidonda verdim. Köpekler birbirlerini yiyorlar ya. Boncuğa saldırıyormuş ya. O onunkine koşuyor, onunkine koşuyor. Keleşe biraz çok verdim ki Zalo'ya karışmasın.
Yere dökmüyorlar arkadaşlar. Ben tenceresine koyuyorum. Doldurdum, full dökmüş. Şimdi biraz ekmek vereyim. Kalan da artık sonra bu ekmek onlara yeter. Bir bidon burgul, bir poşet ekmek yeter arkadaşlar. Daha ne istiyorlar? Ben bunu böyle çekemeyeceğim arkadaşlar. Onun için burada videoyu durdurmam lazım. Evet, köpeklere verdim. Hepsine ekmeğini verdim. Karnları doydu. Lan ne doymaz şeysin sen şivan ya. Mişa doydu arkadaşlar. Zalo doydu. Keleşi de doyurdum. Lan keleşin önünde hala. Eyvah, keleşin boğazında şey kalmış herhalde. Kemik. Haylan yiyor arkadaşlar ya. Ben böyle bir şey görmedim. İnşallah kalmaz. Mişa ne yapıyor? Hadi. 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 Karnı doymuş arkadaşlar. Kavga ediyorlar yoksa mesela bakın zaten yanlarından da anlaşılıyor arkadaşlar. Bavul gibi oldu Zalo. Mişa da öyle. Bir bidon burgul az değil arkadaşlar. Boncuk da doydu. Ama keleş herhalde kemik boğazına takıldı. Mişa boncuğu kovalıyor. <laughs> Biraz hava soğuk arkadaşlar. Böyle dişlerim kıkırdıyor biraz. Gece ayaz yapıyor. Böyle projektörümü de aldım. Size böyle biraz gece videosu çekeyim dedim. Köpeklere böyle yemek falan veriyor. Size de bunu göstermek istedim. Şu bidonu alayım şuradan ya. İçinde bir şey var mı? Bitirmişler arkadaşlar. Biraz bunda bıraktım. Biraz baktım anlaşamıyorlar. Yere döktüm biraz. Lan ne istiyorsun? Ne istiyorsun? <laughs> Yok arkadaşlar, elimde olsa yani oğlum gitme oraya, keleş seni kaparsa uğraşamam seninle.
Yani elimde olsa bunlara bir düzine böyle karnını patlatana kadar vereceğim de. Yani çok aşırı da verdim işte arkadaşlar. Yarını var, bunun öbür günü var. Böyle hepsini bir kere de pişirmiyorum burgulu filan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu mala gelmiyor etmiyor fuzili. Ama yine de buna da mecburi bakacağım. Sokağa atsam, götürüp bıraksam aç susuz. O zaman günah boynu keleşin boğazında kaldı. Keleş ekmeği çıkaramıyor. Ha arkadaşlar, üst çenesinin şeyine yapışmış. Yutuyor herhalde. Ulan keleş, kim sana diyor hızlı hızlı ye. Kimseye yetmesin diye yedi. Arkadaşlar dişinin arasına sıkışmış. Ağzından aldım, bana <laughs> demin saldırdı. Videoyu durdurmuştum o zaman. Bunu çıkarmak için ne yapabilirim ya? Ha arkadaşlar, dişi ağrıyor. Dişinin arasına sıkışmış arkadaşlar. Of. Ay aklıma tüküreyim ya. Keşke kemiği bilsem öyle hızlı yiyor, en son verirdim. Ama çıkardı herhalde arkadaşlar. Yo. Ağzını açıyor ama. İşte arkadaşlar demin şey diyecektim böyle yanağında. Ağrıyor diye bana böyle şey etti. Halen de pis bakıyor zaten. Zannetti ki ben sıkıştırdım herhalde. Biraz da benim hatam zaten. Onu nasıl çıkaracağım? Tamam da arkadaşlar. Herhalde doydular. Şivan orada, Zalo orada, bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda. Gerçi öyle tamam mı? Çıktı sonunda. Çıkmadı mı ya? Bu nasıl bir kemik?
Köpek dişiyle o ağzı dişinin arasına sıkışmış herhalde ya. Ya da bu dilini mi kıtladı arkadaşlar, öyle acıyor. Demin arkadaşlar zor kaçırdı. Kendimi zor çektim. Acayip soğuk, mont da giymedim. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.